Hadi bir video. <laughs> Şimdi ben bugün yayın için çok fazla bir şey bulamadım ya. O yüzden sürekli böyle video izleyip konuşmak daha iyi geliyor. Gerçek hayatta böyle değil oğlum. Kızlar paraya aşırı bakıyor. Videoda para konusu geçmedi. Geçti be. Para alıyorlardır da bence zaten. Evet, yokmuş gibi devam edelim. Büş. Devam edelim Büş'cüm. Bunlar kadınsa ben erkeğim zaten. Ben bu kadar cilveli olamam yani. Öyle. Şey, benim Katman Dates'e katıldığım videoda bile önümde ceketle falan çıktım lan böyle. <laughs> Elimde tesbih ve ceket, gözlükle falan çıktım yani. Ben dişil enerji sıfır bende. No. Evet Ravza, bence de takipçiler olsun, yalandan bir influencer'ın iki reklam alır çalışmasına gerek yok. Yani doğru. Gikan. Gikan. Öyle bir yayın mı var? Var. Tabii ki var. White izle. <laughs> Yok ya. Hiç yokmuş. Gikan. Arkadaşınla tatile gitmişsin ve arkadaşın böyle horluyor. Ne yaparsın? Buraya Ravza katılacak ve karşıya polis üniformasıyla biri gelecek. Üf yani harbiden. Gerçi hak eden olabilir. Bir tane vururum ama uyanıyor ve uyuyunca yine böyle. Askerde iyi alışıyorsun mu? Buna. Yok ya. Çok başka bir şey ya.
Reis, burada
Aa, Ravza. Ravza neredesin?
şimdi bir olay çıksa müdahale etme yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor.
30 kişilik koğuş.
Bir ısırık daha alabilir miyim ya?
Yemişimin tek hareketiyle arkadaşları. Wow man. Oha çok iyi lan. Oha. Biz Bingöl'ü <laughs> çok iyi.
كرة تصل عن طريق لوكاس فاسكيز، يلعبها إلى أردا جولير.
Bayağı iyi evet. Yas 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 Clay. Oo.
تشكرات يا فندم، تشكرات يا أردا. كل.
Az önce odada 4-5 tane hırka üstüsü duruyor. Tekmeyi bir koydum, her taraf yoğurt oldu. Meheme hoş geldin. <laughs> Senin bizim töremize göre senin ölüm fermanın gelmiştir. Yaşandı mı? Sonra
Toplanıp nereye gidiyorsunuz gözümden düşerek?
Lan nasıl?
Kimseler bir el uzatmaz
Abi <laughs> telefonu böyle nasıl tutabilirsin? Hayır, arkadan şöyle yapmadan tutamazsın ki. Amele parmağı.
mı şimdi yere düşene?
Bence eline yapıştırmış.
Nereden bu sevda geldi başıma?
Bu nasıl bir otizmlik?
Anılarım
Mekanda bir bira daha içmeye param var mı diye ziraat parlaklığı kısıp ziraat mobile giriyorum. <laughs> Bunu yaşamayan var mı ya? Mesela bende ne oluyor biliyor musunuz? Mesela param olduğunu biliyorum. Ama yine de böyle bir banka hesabıma girip bakıyorum böyle ne kadar varmış falan diye. Hani var param biliyorum ama yine de onu bir teyit etmek istiyorum yani. Yaşamayan yoktur tabii. Ziraat köylü kartı. Sen zenginsin Gürkan Bey. Bizim yok taksilerimiz, kahvecilerimiz.
sarhoş. Gözümde tutuyor her bir
Acaba normal köpekler polis köpekle görünce aha polis geldi diyor mudur diye düşünürken.
bakışın, gözlerin gönlüme.
Ferit Bey bana sallamış. Hayırdır beyler?
Kime sallayayım ya? Birine sallayayım. Amına kodumun penis kapalı Eray'ı. Böyle Ahmet abin gelir siker seni işte izleyicide ya.
<laughs>
Eray benim yayını mı izliyor? Nisan ayındaki platformda izlenme saati.
Ha?
Gibi. Üçtepe'de doğdu İstanbul içi. Organize baba sizden biri. Sensörlere gökten biri. Oğuz Alper Ökten gibi.
Ne önerirsiniz?
Şöyle fıstıklı klasik baklavam var. Cevizli baklavam. Yine cevizli sarı
Ya onu bunu bırak da yanındaki tatlıyı alabiliyor muyuz?
Ya ben yıllardır burada tek çalışıyorum. Bana bir kere şöyle şeyler söylemedin.
Ya sen ilgimi istiyorsun. İlgimi istiyorsun. Sen hiç aynaya baktın mı? Tipini sik.
Nasıl gülmek lan?
Komik olduğunu hiç düşünmüyorum zaten. Komik bir görüntü yoktu ortada. Hani
Değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara.
<laughs> Ses arttırıyor.
Şöyle hani temiz besinler tüketmeye özen gösteriyorum. Hani
Ayak gibi mesela.
<laughs> Ayak gibi. <laughs> Reklam yap Gürkan. White Mona. Nasıl yani? <laughs>
Dejando gritar mis canciones al viento. ¿Cómo quieres tú que te quiera, cariñito? Si de este amor.
Çıplak mı la?
That's a huge thing.
<laughs> O neydi lan?
Now, Sam.
Ben sen Batuhan'ı kardeşin olarak görebilirsin, arkadaşın, dostun olarak görebilirsin ama sana ilgi duyan bir insanın sana hayatım dediği zaman senin birazcık tepki göstermeye bekliyorum.
Ay, tere bak. Geçiş dediğin.
If you got a business, bro.
Malagan milyon arası yapacağım minimum aktivite.
Namus iki bacak arasında değildir. Eski kafa zihniyetiniz iğrenç bir zihniyet. Kadınlar çiçektir. Kadınlar cinsel bir obje değildir. O kadar.
Ama galiba
<laughs>
bütün olanlara dayanamam hazırım. Buraya bak. Moto moto senden hoşlandı galiba. İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok dobiş, olsun oval, hem de bir şeyli, sesin güzel ve de ahenkli. Merhaba bebek, ne irisin sen?
Arkadaşın kim?
Bu ne be?
Yoksa popon mu?
Bebek hem güzel hem akıllısın.
Demek adın Moto Moto.
Adım hoş, iki kez söyle coş.
Hızlı düşün, ben herhangi biriyim, tamam mı?
Aa! Git lan amına koyarım ha orospu çocuğu. Sal beni. Lan bayılırım ha şimdi seni. Ne koyayım, mal mısın nesin, sal ya.
Sorsan anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine. Ben kaderime sövüyorum, onu yine buluyorum.
Diğer ilişki.
Ne oldu?
Sanki okuldan arka. <laughs> Oğlum nasıl editler bunlar ya? Çok saçma.
<laughs> Yaptınız mı böyle şeyler?
Abi ben seni geçtim bak.
Evet.
Ulan gence karelerine füze atıyorum. <laughs>
Abi bak geçtim ben seni.
Arkadaşlar harbi ben niye yeniliyorum?
En son birinden hoşlanmış flört ettiğimiz tarihin eskilik. Ben yani bu. Direkt ben. Ben.
Burada canım çıkıyor. Bıktım bu lanet işten. Ben Amerika'ya lanet sırtımı mahvetmek için gelmedim.
Biraz tazmin yok.
Siz nereye gidiyorsunuz ha? Burada yıkanacak bir sürü bulaşık var.
Onları kendin yıka. Ben emekli oldum artık.
We are clean. Bu da Bertan. <laughs> Değil mi? Burak.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Aklıma sardım seni. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan. Nasıl da bağladın beni.
Ne? Okumaya gerek yok. Oha bu ne lan? <laughs> Oha.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü. Ofisim burası. Otur.
Bravo.
Ofisiniz çok güzelmiş.
Neden yaptın?
Dediğim gibi ben bir şey yapmadım. Hem burası neresi? Ne işe yarıyor?
Güvenlik masası.
Neden yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Gitmek istiyorum buradan.
O e.
Gel. Kaldır ellerini.
Lütfen acıyın bana. Ben bir şey yapmadım. Ah bileğim acıyor yavaş.
Kıpraşma.
Çok sıktın ama.
Sus dedim.
Bileğim çok acıdı ya. Takmasaydınız olmaz mıydı?
Geçer birazdan.
Suçum ne onu söyle.
Bak, kuyumcudan bir şeyler aldığını söylüyorlar. Güçlü iddialar var. Kamera kayıtlarında da gördük ama ne olduğunu bilmiyoruz.
İşte arayabilirsiniz.
Ne be?
Birazdan yapacağız. Bayan personelin gelmesini bekliyoruz.
Siz arayın.
Saçma sapan konuşma. Buyur birader.
Karımı almaya geldim. Burada ne işi var?
Bu senin kocan mı?
Evet bu benim kocam. Hoş geldin aşkım.
Tamam bak, karın güvende. İşimiz bitince sana haber vereceğiz. Dışarıda bekle, tamam mı?
Niye dışarıda bekliyorum ya? O benim karım. Bırakın çabuk.
Bak zor kullanmak istemiyorum gerçekten.
Zor kullan da göreyim adamım.
Öyle mi?
Öyle tabii, bu da beni hiçbir çıkaramaz. Karım istiyorum.
Tamam.
Güvenlik Bey sakin olun.
Sana istediğini vereceğim.
Ne isterseniz yaparım.
Gel lan gel, o gel gel gel.
Altı ne yapıyorsun sen?
Bu neydi ya?
My niggas they eating that.
Evet arkadaşlar, şimdi Kemal Usta'nın mızrağını yemeye geldik.
<laughs> Oha, bu ne oğlum?
Nerede olmak?
Editler karşısında bir şey diyemiyorum.
Tarihi dokuya zarar vermemek için zararlı kimyasal kullanmadım tabii ki. Karbonat, beyaz sirke ve Arap sabunuyla şöyle foşur foşur köpükledim. Her yerini köpükledim, ardından suyla duruladım. Şu akan kirleri gördükçe rahatlıyorum.
One thing about me, I'm gonna enjoy my morning banana.
Aa,
With Tesla FSD on the Cybertruck, I can literally
oğlum muzu niye kaşıkla yiyorsun ya? Muz yemenin daha gay bir versiyonu. Güzelmiş.
Boşunadır sözün bana, benden yar mı?
<laughs> Iron Man.
Kanarya! Güle güle Kanarya! Bundan sonra Beşiktaş'a salıncak diyenler ayıp ederler. Cart diye koydular. Baba en büyük kim, en büyük? En büyük kim? En büyük Kral Aslan, ondan sonra Kartal.
Berkay'ın Beko'nun yaşlılık.
Aşkın bir o yana bir bu yana.
Aynen öyle Gürkan.
Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Selamünaleyküm birader. Selam, heykel gittim satın al diye. Bakayım. Kim lan bu orospu? Baba bu sensin amına koyayım. Ben mi? Bu cekete ne ver? Ceket harika ama alttan almak. 10 lira vereyim, siktir git daha da gör. Amına koyayım sen de buyurun bayım. Ben deliyim. Ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Artık işletmelerde müzik açmak pahalıya patlayacak.
Bu ne lan?
Kuaför, kafe, market gibi işletmelerde müzik çalmak isteyenler için yeni bir dönem başlıyor. Yeni düzenlemeye göre işletmeler metrekare başına yıllık 6.000 lira telif ücreti ödeyecek. Eğer bu ücret ödenmezse işletmeleri tazminat, haciz ve 1 ila 5 yıl arasında değişen hapis cezaları bekliyor. Müzik eseri sahipleri grubu MESAM, müzik eserlerinin sahiplerinin haklarını korumak amacıyla böyle bir düzenlemenin zorunlu olduğunu belirtti.
Görüşürüz Bertan.
Ancak esnaf bu yüksek ödemelerin altından kalkamayacaklarını ifade ediyor. Türk hukukuna göre kamuya açık alanlarda müzik çalmak için lisans almak şart.
Çokmuş la. Müzik çalma daha iyi.
Aksi halde işletmeler ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kalabilir.
Selam. Ne oldu ki? Hoş geldin.
<laughs> Uçak bilet indirimi. Her şey para dersen.
Ama şu bir gerçek. Şampiyonluğu kaybettiler.
Diyorum sırayla izliyoruz ya. Niye pabucun dama atılsın? <laughs> Seni de izliyoruz. İşletmeler futbol izletmek için neler para veriyorsa müzik için de vermesi gerekiyor.
Hadi diyelim ki biz hiçbir şeyiz.
Ne?
Hadi diyelim gidelim buralardan.
Oha! Lan bunlar ayrılmış mı?
Hadi diyelim gittik. Oh, oh.
Oha! Nasıl ya? Bunu teyitlemek istiyorum. Petek'le Vales ayrılmış mı? Oh my god man. Petek. Yani dur şöyle bir profili. Allah Allah. Ana. Oha. Petek'le Vales ayrılmış. YouTube hesabındaki videoları duruyor mu acaba? Bu kız ünlü, evet. Vales. Lan daha 10 gün önce vlog koymuşlar.
Selam
Çok merak ettim. Ayrılmışlar mı? Nereden öğrendim? Twitter'da gördüm. Aa, herkes. Aa, ayrıldılar mı diye bakıyorum, amına koyayım bana ne yazmış. 2-3 yıldır sevgililerdi galiba bir de. Tüh ya Vales. Ben Vales'i takip ediyorum.
After 20 years at Liverpool Football Club, I'll be leaving at the end of the season.
Kim? <laughs> Kim bu? Kimse senin gibi. Ay. Görüşürüz. Ne oldu ki? Selam Andromeda, hoş geldin.